Evet benim.
Gençlere biraz e, nasıldı Koç'ta okumak, Bilkent'te okumak nasıldı? Fikir verebilir misin?
Tabii ki. Mesela ne merak ediyorlar?
Yani işte mesela bilgisayarmühendisliği ile eczacılık arasında kaldım diyenler olmuştu. Çok alakasız ama.
Yok ya. Bence kalmamakla başlayabilirler yani. Ne, ne kadar saçma bir bölümde olan.
<laughs> Sen şu anda Amsterdam'da yaşıyorsun. Hani bu merak edilen bir şey olabilir belki, yurt dışında iş imkanı nasıl?
Hmm.
Üniversite ortamı, sosyal imkan nasıldı? Ee, aynı zamanda eğitimin sana kattığı, böyle kendini Koç'tan mezun olunca şey hissediyor musun? Hani iyi ki dediğin noktalar.
Yani ben bir kere Bilkent hissediyorum kendimi. Yani hani çünkü undergrad oradaydı.
Hı hı.
Ee, işte master Koç'ta olduğu için. O yüzden e, Bilkent kültürü var bende daha çok.
Hmm.
Hani Koç'a göre epey aslında farklı bir kültür. Çünkü daha fazla e, Türkiye'nin her yerinden insan e, geliyordu Ankara çünkü tam merkezde olduğu için biraz daha karışıktı açıkçası şeye göre, Koç'a göre.
Ee, sizin o Bilkent ayrı bir köy gibi. Ankara'nın içinde bambaşka bir ilçesi gibi yani Bilkent ilçesi.
Aynen, aynen kesinlikle öyle. Yani Ank- Ankara bir farklı, Bilkent bambaşka bir Avrupa'nın bir köşesinden bir yer gibi ki aslında çoğu bilmez, bir Bilkent Üniversitesi'nin olduğu yer var. Bir de Bilkent iki var daha böyle tepede olan. Ee, yani Bilkent'in farklı bölümleri vardır böyle işte.
Hmm.
Ee, çok güzel bir kampüs ortamı var. Çok up segment mekanların olduğu yerler falan var.
Aynen.
Bilkent semti güzel yani.
Nasıl kabul edildin? Var mı, zor mu? Hani nasıl bir şeyler söyle.
Master benim biraz şansım oldu. Yani açıkçası çok para verecek yer arıyordum. Ee, Koç Üniversitesi biz veririz dedi.
<laughs>
Ve o şekilde.
Ha.
Ee, yani biraz böyle işin şey komik <laughs> tarafı bu da yani böyle şey arıyordum. Yapay zeka ile ilgili bir şey arıyordum.
Ha, güzel değişik.
Koç'ta işte biz yaparız falan dedi işte. Sonra iyi de burs veriyordu. O şekilde attım kendimi Koç'a.
Ha, çok iyi.
Hayatımın en güzel dönemleriydi. Yani burs, sadece burs benim harcamam için var. Çünkü geri kalan her şeyi Koç karşılıyordu.
Aa, çok iyi.
Yani evi karşılıyordu işte.
Not ortalamana falan dikkat etti mi Koç alırken?
Yok. Ha, alırken tabii ki de her şeyi yapıyor.
Etti değil mi?
Sonra hep hep aklımda gel tabii. Hep aklımda olan bir şey Amsterdam.
Gel Samet.
Daha pardon yurt dışı. Sonra işte e, o dönem en yakın arkadaşım oradaydı. Amsterdam'daydı. Bir de teklifi de oradan aldım yani. Hani aslında Amsterdam özelinde bir şey yok ama yurt dışında yaşama fikri hep vardı.
Ha.
Karnıma ağrılar girerek gittim dört sene evvel.
Ha.
Ama sonra evet, Samet katıldı.
Gurbet arkadaşlar.
Ben e- evin sahibi.
Gençlere söylemek istediğim bir şey var mı? Bir cümle. Şöyle yapın hani. Bir Yani evet böyle hani.
Motto gibi.
Sen abileri olarak.
Çok zorlamayın ya.
Çok şey yapmayın yani. Yok yani hani
Kasmayın diyorsun ama akademik başarısı yüksek bir insansın
Doğru yani.
işte o yüzden kasmayın deme hakkım var bence.
yani.
Yani çünkü kastım ben. Onlar kasmasınlar diye.
Ha. Ama geldiğin nokta çok güzel. Ben anneyim şu anda.
Ahmet ev sahibi.
Samet geliyor. Arkadaşlar Samet İstanbul'da çok tatlı bir evde oturuyor. <laughs> En zeki insanlardan biri, kendi kendine TÜBİTAK sorularını çözerdi. Gerçekten düzenliydi, temizdi yani. O dağınıklığı biz yaptık.
Bizi harcama.
<laughs> Biz ama misafir olduğumuz için ben de evde çok düzenliyim. Bilen bilir. <laughs> Çok yüksek bir akademik başarın vardı. Boğaziçi'de oluyordu, Koç'ta oluyordu. Sen Koç'u tercih ettin. Nasıldı o tercih dönemin? Fen lisesi mezunu Samet. Sayılı zekilerden birisidir yani arkadaşımız.
Teşekkür ederim.
Evet, Türkiye'de kalan bir beyin, yurt dışına göçen bir beyin değil.
<laughs> Asla ırmağının akışı.
<laughs> Çok fazla teklif geldi yurt dışından. Görüşmeler de yaptım. Çok güzel teklifler de geldi.
Hı hı.
Ama kaçarak bir yere varamayacağım. <laughs>
Kaçanlar ve kaçmayanlar.
Tercih dönemi nasıldı? Bir bilgisayar mühendisliğine nasıl karar verdin? Hep sen zaten mühendislik istiyordun.
Evet, ben mühendislik istiyordum. Fen lisesinde arkadaşlar genelde iki çeşit seçeneğiniz vardır. Yani ya tıp, sağlık
Aynen.
Ya da mühendis.
ya mühendislik gibi böyle bir algı vardır. Mühendisliğe kayarsanız hangi mühendislik olduğunu seçmektir. Orada da genelde bütün odak, yani fen liselerinde benim gördüğüm aslında sınavdır yani. Hani ben de işte çalıştım arkadaşlar gibi sınava girdim. yüzde yüz kararımı vermiş değildim yani, öyle bir sıkıntı da vardı. Hani mühendislik istediğimi biliyordum ama hangi mühendislik olduğunu bilmiyordum tam olarak.
Hı hı.
Orada aslında gelen puana göre birazcık e, karışık bir tercih dönemi oldu yani. Aslında evet.
Biraz rüzgarın yönüne giden arkadaş. Siz hedefinizi koyun arkadaş.
Yani biraz bir I Q yüz elli çıkar şuradan. <laughs> En yükseğe ulaşmak olsun. Tabii ki bir hedef koymanız, o hedef yönünde çalışmanız daha iyi yönde etkileyebilir sizi. Hedefsiz gemi yürümez derler.
İşte bu.
Vay.
İşte bu beklenen cümle geldi.
Yazın. Bunu, bunu altta.
Nasıldı kampüs ortamı falan filan, ben geldiğimden biliyorum. Yani çok eğlenceliydi gayet. Arkadaş ortamı da sıcak, güzeldi.
Evet. Şöyle şimdi işte Koç ve Boğaziçi ikisine de gitme ihtimalim vardı.
Birine sabahçı, birine öğlen.
Ee, <laughs>
Samet daha doğrusu şöyle çok yaptı. Koç'ta okuyup Boğaziçi'nin kampüsünü çok kullandı.
Evet. Aslında arkadaşım Boğaziçi Üniversitesi'ni tercih etti ve oraya girdiler. Ee, ben Koç'a gittim. Koç'a gittiğimde aslında ilk aşamada kendimi böyle yalnız hissettiğim olmuştu. Çünkü böyle toplu bir arkadaş grubu olarak hep beraber Boğaziçi Üniversitesi'ne gitmişti arkadaşlarım.
Kıyamam ben sana. Ben daha sık gelirdim. Keşke bunu bana söyleseydin.
Arkadaşlarıma görüşmeyi devam ettirdim. Onlarla da sık sık görüştüm.
Evet.
Hem de Koç Üniversitesi'nde kendime yeni bir network, yeni bir çevre oluşturmuş oldum.
Yeni bir arkadaş buldum.
Bu yani sosyal açıdan benim için daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ayrıca okulun imkanları olsun, daha yenilikçi olması olsun, kampüsünün güzelliği olsun. Tabii ki Boğaziçi'nin kampüsü de çok güzel ama hani böyle ormanın içinde güzel, ferah bir kampüs.
Hı hı. Hı. Zor muydu okumak?
Okulu bitirdiğimde.
Okul okumak kısmı da aslında Boğaziçi ile karşılaştığımda daha avantajlı avantajlıydı benim için.
Hmm.
Yani genel e, sınav zorlukları olsun daha kolaydı yani Boğaziçi'ne karşılaştığımda. Ama eğitim kalitesi tabii ki çok iyi, yani hocalardan çok memnundum.
Hmm.
Uluslararası alanda da zaten sürekli başarılar elde eden bir üniversite Koç Üniversitesi.
Hmm.
O açıdan çok memnunum bir Koç Üniversitesi mezunu olmaktan.
Koç'tan mezun oldun Samet.
Bedava, bedava reklam.
<laughs> Ka- kapılar açıldı mı? Nasıl iş imkanları oldu?
Tabii ki mezun olduktan sonra zaten yani ülkedeki en iyi üniversiteler böyle top on üniversiteden mezun olduğunuzda genelde ya tabii ki gelin sen Koç'tan mezun ol gel direkt başla gibi bir durum söz konusu değil. Ama başvurular yaptığınız zaman aslında hani yeni mezun olduğunuzda elinizde bir tek aslında üniversite ismi var.
Hı hı.
Tabii ki yaptığınız birkaç staj var ya da kendiniz çalışıp çabaladığınız, yaptığınız projeler olabilir ama ilk öne çıkan genelde hangi üniversiteyi bitirdiğiniz ya da belki nasıl bir ortalamayla bitirdiğiniz oluyor.
Hmm.
O noktada hani bir Koç Üniversitesi mezunu olarak iş başvuruları yaptığınızda yeni mezunda yani geri dönüş almama olasılığınız çok düşüktür.
Peki İngilizceni kıyaslarsan nasıl? Boğaziçi'nin verdiğiyle Koç'un verdiği arasında hani normal bir İngilizceyle girdi kişi. Çok iyi değil. Normal.
İkisinde de aslında yani yoğun bir hazırlık dönemi var. O hazırlık ikisinde de bildiğim kadarıyla yani bizim okulda hazırlıktaki hocalar genelde hepsi yabancıydı, yani Amerika'dan gelmiş hocalar. Öyle olunca direkt zaten bütün dersler yoğun bir şekilde İngilizce konuşarak geçiyor. Ve bence hazırlık eğitimi iyi bir background, yani iyi bir altyapı sunuyor öğrencilere. Onun dışında üniversite eğitimi de zaten dört sene boyunca İngilizce olduğu için bitirdiğinizde yani İngilizce sıkıntısı çekmiyorsunuz diyebilirim yani.
Hı hı. Anladım. Bir şey söylesen ne söylersin gençlere?
Bir, bir düşüneyim.
Gençlere bir cümle Samet abinizden geliyor.
Ama eğlencedir arkadaşlar.
Aynen, çok eğlenceli birisi.
Bana takılın, hayatınızı yaşayın.
<laughs>
<laughs> Bir denge, dengede yürütmek gerekiyor. Ne sadece iş odaklı, çalışma odaklı, ne sadece eğlence odaklı, hobi, hobi odaklı.
Kendi hobilerin var.
Bunları dengelediğiniz noktada aslında hayat daha güzel oluyor. Hiçbir şeyi ertelememeye çalışın. Her şey zamanında, yaşında güzel. Benim diyebileceğim bunlar.
Bu hafta sonu Samet'in düzenlediği teknepartisi var.
Her hafta, her hafta.
Bizi de ona davet etti.
Bilmem hatırlarsın, gözlerim neydi? Benim adım neydi? Şerefe arkadaşlar.
Neden gerildin Samet?